Ve dokuz sıfır. Oha, dokuz tane gol attık. İnanılmaz bir durum. Paralel futboldan herkese selam. Bugün serimizin ikinci bölümüyle karşınızdayım. İlk, ilk bölüme bayağı bir beğeni gelmişti. Hemen ikinci bölümü çekiyorum. Gördüğünüz gibi kadromuz bu şekilde. Alanyaspor maçımız var. Merih Demiral'ı yine simüle ederken oyuncuyu satmışlardı. Şimdi tekrardan takıma aldım. Onun forma numarası yok. Büyük ihtimalle onun forma numarasını vereceğiz. Evet, Merih Demiral. Şöyle bir bakalım. yirmi numarayı verelim. Hemen simüle edelim maçı bakalım. Alanyaspor karşısında galibiyet alabileceğiz mi? Siz de bu arada videoyu beğenip like atmayı unutmayın. Beğeniyle like aynı şey ama like atmayı unutmayın. Diğer video bayağı beş yüz kişi falan izlemişti ama yani like sayısı bayağı düşüktü. sekiz like falan vardı. Onun için bu videoyu beğenirseniz çok mutlu olurum gerçekten. Şimdi bir bir berabere kaldık. Hemen sıradaki maçımıza gidelim. O zaman o maçta görüşelim. Bandırma Spor maçımız varmış. Oraya geçelim hemen. Evet, Bandırma Spor maçına geldik. Diğer maç berabere kalmıştık. Bakalım bu maçı kazanmamız lazım. Kadromuz aynı şekilde devam ediyor. Hemen simüle edelim. Bakalım bu maçı kazanabileceğiz mi? Hızlı bir şekilde. Evet, üç sıfır kazandık. Çok iyi. Mauro Icardi ve Kerem Aktürkoğlu attı. Hemen şimdi diğer sıradaki maça geçelim. Evet, Konferans Ligi maçına geldik. Kadromuz yine aynı şekilde. Hızlı bir şekilde simüle edelim. Bakalım bu maçı kazanabileceğiz mi? Rakibimiz kolay bir rakip. Kazanmamız lazım. Aa, oha, iki sıfır kaybettik. Nasıl ya? yirmi bir tane şut çekmişsiniz ve iki tane gol mü yediniz? İlk yarı sıfır sıfır bitmiş. Sen şaka gibi bir takım ya. Zaniolo ceza almış bile. Yapmayın be. Hemen Giresunspor maçına gidelim. Konferans ligini bir şekilde geçeriz ya, gruplardan çıkarız. Bu takıma yenildik ama diğer takımları alırız. Hemen Giresunspor maçına geçelim. Evet, Giresunspor maçına geldik. Orta tarafta Morutan'ı oynatma kararı aldım. Kadromuz bu şekilde, simüle edelim bakalım kazanabileceğiz mi Giresunspor'a karşı. Hızlı bir şekilde. Bu arada simüle edince maçın içinde o bizim asistanımız maçı yönetiyor. Oyuncu değişikliklerini yapıyor. Gördüğünüz gibi burada oyuncu değişiklikleri mevcut şekilde oluyor. Ve bir sıfır kazanmışız. Mauro Icardi atmış. Hemen diğer maçımıza geçelim. Trabzonspor'la derbi maçımız var. O maçta görüşürüz. Evet, Trabzonspor'a karşı bu kadroyla çıkıyoruz. Zaniolo'yu orta ofansif, orta oyun kurucu şeklinde oynatıyoruz. Kerem'i sağ tarafa aldık. Felix'i sol tarafa aldık. Icardi ileride. Bakalım derbi kazanabileceğiz mi? Bence kazanırız ya. Trabzonspor kötü bir performans sergiliyor. Ligde dokuzuncu sırada. Evet. Evet, üç bir kazandık. Icardi bir penaltı, bir normal gol attı. Joao Felix bir gol attı. Ligde birinci sıradayız. Aradaki puan farkı dört puan ama bir maç eksiği var Fenerbahçe'nin. Şimdi Konferans Ligi maçına gidelim. Orada biliyorsunuz yenilmiştik ilk maçımızda. Bu maçı mutlaka kazanmamız lazım. Yoksa ligden çıkma, konferans gruplarından çıkma şansımız azalıyor. Bayağı olumsuz durum oluyor. Onun için bu maçı kazanmamız lazım. Maçta görüşelim. Evet, Konferans Ligi'ne bu kadroyla çıkıyoruz. Hemen sonucu göster diyelim bakalım. Almamız lazım bu maçı ya. Lütfen kazanın hadi. Hadi dördüncü sıradayız. Ve dokuz sıfır. Oha, dokuz tane gol attık. İnanılmaz bir durum. Mauro Icardi dört tane gol atmış. Merih Demiral bir gol. Joao Felix bir gol.
Nicolo Zaniolo bir gol, Mustafa Muhammed iki gol, dokuz sıfır kazanmışız be. Çok güzel oldu bu. Hemen gruplarda bakalım kaçıncı sıradayız. üçüncü sıradayız ama averajımız bayağı yükseldi. Güzel, şimdi sıradaki maça geçelim. dokuz sıfır bayağı iyi oldu. Ankara Gücü maçı. Mertens orta ofansif oyun kurucu şeklinde oynattık. İlkay, Oliveira. Bu şekilde kadromuz. Hemen maçı geçelim. dokuz sıfır çok iyi oldu önceki maç. Bakalım Ankara Gücü'ne karşı kaç gol atabileceğiz. Hemen görelim. iki sıfır güzel. İlkay ve Mauro Icardi atmış. Bu arada Icardi'nin şöyle bir performansına bakalım. Geçen sene de bayağı iyi atmıştı. otuz üç maçta otuz beş gol atmıştı geçen sezon. Bu sezon sekiz maçta on iki gol, iki asist, dört maçın adamı olmuş. Hemen sıradaki maçımıza geçelim. Bayağı milli ara giriyor. Bayağı bir gün ilerleyeceğiz. Sıradaki maçta görüşmek üzere. Evet, Eyüpspor'a karşı kadromuz bu şekilde. Hemen simüle edelim maçımızı. Bakalım sonuç ne olacak? Kaç gol atabileceğiz? Sonraki maç Konferans Ligi maçı. Birinciye karşı oynuyormuşuz. Aa, sıfır sıfır bitti maç. Abdülkerim kırmızı kart görmüş. Eyüpspor'a karşı kazanamadık ama ikinci ile aramızda üç puan fark var. Alanyaspor bu arada ikinciliğe yükselmiş. Hemen sıradaki konferans maçına geçelim. Konferans Ligi maçı. Bu maçı kesinlikle kazanmamız lazım. Diğer maç dokuz sıfır atmıştık. Bu takıma karşı da güzel bir farkla kazanırsak, bir de birinci bu takım bayağı iyi olur güzel bir farkla kazanırsak. Aa, iki bir kaybettik. Şaka gibi ya. Bu takımın gücü ne ki? Belçika takımı. Abi şu kadro nasıl bu takıma kaybedebiliyor? Ee, eleneceğiz mi ki? Nasıl kaybettik ya biz bu takıma? Hayır, şaka gibi, kaybetmememiz gereken maçlardı bunlar. Önümüzde üç tane daha maç var ama yani kazanmamız lazım da. Hemen diğer maçımıza geçelim. Süper Lig Kasımpaşa maçı. Hemen geçelim. Evet, Kasımpaşa maçıyla karşınızdayız. Kadromuz bu şekilde. Hemen hızlı bir şekilde oynayalım maçımızı. Bakalım kazanabileceğiz mi? Önceki maç yenilmesek iyi olurdu ya. Baya kötü oldu. Evet, üç sıfır kazandık. İlk kendi kalesi, sonra Zaniolo ve Icardi atmış. Güzel. Sıradaki maçımız derbi maçı Beşiktaş'la. Hemen o maça geçelim. Evet, derbiye geldik. Beşiktaş derbisi. Icardi, Kenan, Felix, Zaniolo, İlkay Torreira, Alexandro, Kaan Ayhan, Merih, Michu, Muslera kadro bu şekilde. Hemen simüle edelim. Bakalım derbiyi kazanabileceğiz mi? dört puan var ikinci ile aramızda. Kazanırsak bayağı iyi olur aslında bu derbiyi. dört sıfır kazandık. Çok iyi. Zaniolo, Icardi ve Emin Bayram attı. Emin Bayram yedeklerden girdi büyük ihtimalle. Hemen Konferans Ligi maçımıza geçelim. Evet, Konferans Ligi'ne geldik. Artık bu maçı gerçekten kazanmamız lazım. Yoksa başka şansımız yok yani. Kazanmak dışında başka şansımız yok. Zaniolo cezalıymış. Onun cezalarını kaldıralım da cezalı olmasın. Çünkü bu maç gerçekten önemli bir maç. Hemen simüle edelim bakalım. Artık bir kazanmamız lazım. Ya niye kazanamıyoruz? Rakiplerimiz kolay. Ve dört sıfır çok güzel be. Kerem ve Icardi iki gol paylaşmışlar golleri. Bakalım şöyle bir. Evet, güzel güzel yükseleceğiz ya. Konferans Ligi'nde de yükseleceğiz. Şimdi hemen Sivasspor maçına geçelim. Evet, Sivasspor maçı Mustafa Muhammed'i forvete koyduk. Icardi biraz dinlenmesi lazım. Hemen bir simüle edelim. Bence kazanabiliriz ya. Sivasspor on beşinci sırada. Bayağı kötü bir sezon geçiriyor. Evet, Sivasspor'a karşı iki sıfır güzel. Mustafa Muhammed ve Kerem Aktürkoğlu golleri attı. Bu arada Mustafa Muhammed'i sattı Galatasaray. Onun haberi çıktı bugün Twitter'da. Bayağı yani aslında çok bir katkısı yoktu Galatasaray'a zaten. Geçen sezon kiralık oynuyordu. Güzel oldu satılması, en azından gelir elde etmiş oldu. Bakalım şimdi diğer maçta görüşelim. Kayserispor maçına geldik. Kadromuz bu şekilde. Hemen simülemizi edelim. Bakalım kazanabileceğiz mi Kayserispor karşısında. Ligde birinci sıradayız. Rakibimiz ikinci sıradakine bayağı dört puan fark attık. dört bir kazandık maçımıza. Icardi iki gol, Kerem Aktürkoğlu bir gol, biri de kendi kalesine atmış. Hemen şimdi Konferans Ligi maçına gidelim. Sonra da videomuzun sonuna gelelim. Bakalım Konferans Ligi'nde bu maçı kazanıp ikinci sıraya yükselebileceğiz mi? Hep birlikte görelim. Konferans Ligi maçımıza geldik. Icardi, Felix, Kerem, Zaniolo, İlkay, Torreira, Alexandro, Abdülkerim, Merih, Dubois, Muslera kadromuz bu şekilde. Maçı hızlı bir şekilde simüle edelim. Bu maçı kazanmamız lazım ikinci sıraya yükselmemiz için. Bu evet yedi iki kazandık. Çok iyi. Icardi üç gol, Yunus Akgün iki gol, Joao Felix iki gol atmış. Bakalım ikinci sıraya yükselebildik mi? Evet, yükseldik. Güzel. Gruplardan çıktık büyük ihtimalle. Şimdi videomuzun sonuna gelelim. Burada toplamda on beş maç oynadık bu videoda. on beş maçı simüle ettik. Şöyle bir isterseniz oyuncu istatistiklerine bakalım. Icardi birinci sırada on yedi golle, ikinci sıradaki rakibi Joao Pedro'ya tam sekiz gol fark atmış. Asistlerde kimse bulunmamakta. En fazla şut çekenlerde Icardi. En fazla maçın adamlarında Icardi. Bu şekilde en fazla başarılı çalımda Nicolo Zaniolo. En, en fazla kalesini gol görmeme Muslera. En az gol yiyen tekrardan Muslera. Şöyle bir şeye bakalım hemen. Konferans ligine bakalım. Oyuncu istatistikleri Icardi on yedi golle yine birinci sırada. Aa, üçüncü sırada da Nicolo Zaniolo varmış yedi golle. En çok asist yapan Kerem Aktürkoğlu yedi asistle. İkinci sırada Joao Felix var altı asistle. Dördüncü sırada Dubois var beş asistle. O burada ne var? Icardi en çok şut çeken, en fazla maçın adamı yine Icardi. Yani bayağı bir ele geçirmişiz istatistikleri. Evet, videonun burada sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.